Saygıdeğer il başkanım, aynı çatı altında, aynı parlamentoda birlikte görev yapmaktan onur duyduğum değerli milletvekili arkadaşlarım, değerli belediye başkanlarımız, yılmadan, usanmadan çalışan örgütlerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, ilçe başkanlarımız, önceki dönemde görev yapmış il başkanlarımız, değerli milletvekillerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sizlerle burada bir arada aydınlık bir Türkiye mücadelesi için omuz omuza mücadele yapmaktan onur duyduğumu belirtmek isterim. Özellikle şunu söylemek isterim. Emin olun ki değerli arkadaşlar, aydınlık bir Türkiye mücadelesinde ve daha yaşanabilir bir Adana için hep birlikte hem ülkemiz için hem de ilimiz için mücadeleye devam edeceğiz ve sonuna kadar başaracağımızdan da eminim, sonuna kadar mücadele diyorum. Sizlerin bu mücadeleleri, haklı mücadeleleriyle birlikte ve halkımızın da desteğiyle başta Türkiye'nin birçok yerinde, başta Adana olmak üzere nasıl ki büyük şehirleri kazandıysak, o gün Mart'ın sonu bahar dediysek, yine sizlerin mücadeleleriyle ilk yapılacak seçimde halkın iktidarını kuracağız değerli arkadaşlar. Çalışmaya devam diyorum, sahada olmaya devam diyorum değerli arkadaşlar. Bugün burada Yüregir İlçe Danışma Kurulu'nu gerçekleştiriyoruz. Danışma kurulları ile ilgili arkadaşlar çeşitli e, önerilerde bulundular. Aslında bana göre danışma kurulunun ilçe başkanımız tarafından önerdiği gündem önerisi çok önemli. Danışma kuruluyla ilgili değerli arkadaşlar, burada parti içi elbette ki sorunlar konuşulacak, konuşulmayacak demiyorum ama en önemli diyor ki iktidar yolunda nasıl bir yol haritası izleyebiliriz? Özeti bu. Dolayısıyla son düzlüğe girdiğimiz bu dönemde en maksimumda on dört ay kalmış genel seçime, bu danışma kurullarından iktidar olmaya yönelik önerilerin de çıkması lazım. Bizi aslında birçok partiden ayıran bir özellik de danışma kurullarının yapılması. Burada herkesin önerilerini gündeme getirmesi. Ancak bir sitemi de birlikte belirtmek istiyorum. Ee, il başkanlığım dönemimde düzenli danışma kurulları yaptım. Dört bitirdim, beşinciyi de yapıyorduk. Daha sonra işte mevcut e, İstifa edip milletvekilliği yolunda sizlerin de olurları, destekleriyle gittik. Ancak bu konuşmayla ilgili düzeni, formatı da bir türlü oturtamadık. O dönemde milletvekillerimize, belediye başkanlarımızı biraz daha önceden konuşturuyorduk. Katılan partililerimiz, vatandaşlarımız, muhtarlarımız sitem ediyordu. İşte sonuna doğru kimse kalmıyordu ama bugün de gördük ki geldiğimizde hakikaten iktidara susamış bir partililerimizi gördük. Belki de beş yüzden fazlaydı. Ama şimdi de şu an salonlar boş kaldı. Bomboş. Acaba bir ara dedim konuşsam mı, konuşmasam mı diye de tereddüt ettim. Yani bunu bir yoluna, bir düzenine koymalıyız. Eğer bu danışma kurullarını bu devam ettirecekse ki edilmelidir. Tabii ki önemli ama buna da bir düzen. E, milletvekillerine anlatıyorsunuz, Büyükşehir Belediye Başkanı'na anlatıyorsunuz. E, bir de onların konuşmalarını dinlemek gerekiyor değil mi arkadaşlar? Yani bırakan gitti, konuşan gitti, söyleyen gitti. Dolayısıyla bunu da buradan hafif bir tatlı sitemimi de belirtmek istiyorum. Tabii ki milletvekili olmanın, parlamentoda olmanın bir diğer sorumluluğu da ülke gündemleri, mevcut siyaset. Aslında e, aslında burada da danışma kurulunda bulunan üyelerimizin tamamı aktif partili. Aslında bizim kadar da ülke gündemlerini takip ediyorlar. Televizyonlarda takip ediyorlar, bizlerden takip ediyorlar, siz e, bizim sosyal medyalarımızdan takip ediyorlar. Ama tabii yine de birkaç bir şeyler söylemek gerekiyor. Söylemezsen de olmuyor. Tamamen iktidara yönelik aslında konuşmak gerekiyor. Öneri olması gerekiyor. Bence iktidara yönelik olmanın temel hedefi sahada olmalıyız. Sahadaki çalışmalarımızı artırmalıyız. Danışma kurullarının dışında salon toplantılarına son vermeliyiz. Eğitim çalışmalarını söylemiyorum. Diğer toplantılarına son vermeliyiz. Bu en önemlisidir. İkincisi de parti içi birliğimizi, beraberliğimizi, bütünlüğümüzü maksimum seviyede tutmalıyız. Herkesin birbirini sevmesi, sevmiyorsa da sayması gerekiyor. Birbirinin düşüncesine tahammül göstermesi gerekiyor. Ortak bir paydada da buluşmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Bu nedenle seçime ramak kala bir dönemde ben örgütlerimizden başta milletvekilleri olmak üzere kendimizi de koyarak, belediye başkanlarımızı da koyarak bütün unsurları, partinin bütün unsurlarının sahada olması gerekliliğini altını çizmek istiyorum. Milletvekillerimiz Türkiye'nin her tarafına da bu bir parti görevi, bunu da altını çizeyim. Bazen E, seç, e, partilerimizden, vatandaşlarımızdan sitem geliyor. Genel merkez bir görev veriyor. Gidiyoruz işte Güneydoğu Anadolu bölgesine. Bir hafta kalıyoruz. Vatandaş paylaştığımız e, şeylerin altına yazıyor. Diyor ki sen Adana milletvekilisin kardeşim, Adana'da ol, ne işin var? Ama bir parti görevidir. Buralara gidiyoruz. Sahalardan beri gelmiyoruz ve burada da bu çalışmaları maksimumda düzeltmek gerekiyor. Evet, Türkiye gerçekten birkaç cümle genel anlamda bir şey söyleyeyim, çok uzatmadan sözlerimi bitireceğim. Ülkemiz zor günlerden geçiyor. Hepiniz biliyorsunuz. İş başındaki A K P iktidarı sorunları çözememe kabiliyetine sahip. Genel Başkanımızın da bir, her zaman sık sık kullandığı bir söz var. Türkiye şu anda yönetilemiyor, savruluyor. Savruluyordan da öte geçti. Uçurumdan aşağı uçan bir noktada ekonomisiyle, tarımıyla, işçisiyle, emeklisiyle çökmüş bir duruma geldi. İğneden ipliğe her şeye zam geldi. Bir salgın dönemi yaşadık. Esnaflara işte iki üç bin lira bir sadaka verir gibi bir e, yardımda bulundular. E, Türkiye'de geniş tanımlı anlamda on beş milyon işsiz var. KOBİ'lerin bankalara, finans kuruluşlarına olan dokuz yüz altmış milyar borcu var. Vatandaşlarımızın, yurttaşlarımızın yine kredi kuruluşlarına dokuz yüz elli milyar borcu var. Yaklaşık otuz milyon insan borçlu, yirmi beş milyon icralarda dosya var. Ekonomi bu kadar kötü değerli arkadaşlar. Vatandaş, kadınlarımız evlerinde tencerelerini kaynatamıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Artık bıçak kemiğe dayandı. Artık demokratikleşmeye ve normalleşmeye ve ekonomik anlamda da düzlüğe çıkmaya ihtiyacımız var. Özellikle hak, hukuk, adalet anlamında da sınıfta kalmışız. Güvenilir yaşam anlamında Türkiye'de, Türkiye dünyada son sıralarda. Ee, özellikle adalet, hak, hukuk anlamında geçtiğimiz günlerde yaklaşık bir yirmi yirmi beş gün önce takip edebildiniz mi bilmiyorum ama Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan'ın bir açıklaması vardı. Bir sempozyuma katılmıştı. Bu Anayasa Mahkemesi, mahkemelerine bireysel başvuru hakkı iki bin on iki yılında başlamıştı. Diyor ki iki bin yirmi bir yılında yaklaşık altmış yedi bin kişi bireysel başvuru hakkını da bulunmuş. Yani ne için? Yeniden adil yargılanma hakkı için. Bu, bu başvuruların da dörtte üçü, yüzde yetmiş altısı, yetmiş yedisi e, bu ha, yeniden yargılanma, adil yargılanma için başvuruda bulunmuş. Yani bu bir Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın durumu itirafıdır. Böylesine adaletin, hakkın, hukukun da askıya alındığı bir dönemde iktidara, Millet İttifakı olarak, olarak söylüyorum, iktidara çok yakın bir durumdayız değerli arkadaşlar.
Birlikte, beraberlikle mücadele ettiğimiz zaman kimse bizim önümüzde duramaz. Örgütlerimiz, dinamiklerimiz, bütün unsurlarımızla çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Sahada olacağız. İktidar bize çok yakın. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Değerli arkadaşlar. O nedenle ben konuşmamı burada sonlandırırken bu danışma kurullarından iktidara yönelik sonuçların çıkacağını umut ediyorum. Biraz sonra da aranızdan ayrılma, ayrılacağım, ayrılmak durumundayım. İl yöneticisi, il başkan yardımcısı Sayın Celal Yıldırım abimizin de abisinin mevlüdü var saat ikide. Ona da o katılacağız. Şimdilik hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kolay gelsin, başarılar diliyorum.